Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Gökberk Demirci'den yepyeni görüntülerle geldi. Karizmatik oyuncumuzun doğum gününe son beş gün kala en muhteşem görüntüler, en muhteşem hediyeler gelmeye başlıyor ve bu özel görüntüleri, yeni kareleri sizlerle paylaşmaya büyük bir sabırsızlıkla, büyük bir heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.